Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Filiz Hanım, size de merhabalar.
Merhabalar Uğur, sana da kolaylıklar, iyi yayınlar.
Borsa İstanbul haftayı on bin yüz otuz sekiz puan ile kapattı. Belirgin bir düşüş trendi devam ediyor. Yarından itibaren yeni bir haftaya giriyoruz. Beklentilerimiz ne yönde olmalı sizce?
Tabii Uğur, şöyle aslında geçen haftaki yaptığımız yayında da söyledik. Yani bir önceki haftada hem temel hem teknik açıdan bir baskı vardı. Fakat bu hafta o baskı daha da arttı. Temel sebebi işte borsada sermaye kazancı vergisi mi gelecek yoksa işlem vergisi mi gelecek? Bununla ilgili inanılmaz bir spekülasyon vardı ve bu hiç piyasanın hoşuna gitmedi. Evet, Sayın Mehmet Şimşek bunun bir işlem vergisi olacağını söyledi. Piyasada dolaşan şu anki oran on binde iki gibi bir oran. Ama orada bir netlik yok. Zaten süreç çok iyi yönetilmedi. Dolayısıyla da bir netliğin olmaması ve böyle bir işlem vergisinin geliyor olması piyasanın canını sıktı. Yani geçen haftaki yayında söyledik, yani yakın vadede bir durgunluk bekliyoruz dedik. Çünkü çok güçlü gitmiştik teknik olarak. Bunun bir dinlenmesi gerekiyordu. E, yabancı satıyor. Ağırlıklı olarak Bank of America'nın satışlarını izliyoruz yani son bir aydır. Hatta yabancı çıkıyor. Son bir ayda yedi yüz küsür milyon dolarlık çıkış var hisse tarafına. E, ana katalizör de yabancı giriş olduğu için oradan da destek yok. E, yerlinin de gücü yetmiyor. Gücü yeten de zaten mevduatta para piyasası fonunda. Haliyle bir baskı vardı. Bir de üstüne işlem vergisi olacağı haberi piyasayı daha da baskıladı. Tabii hemen şu soruyu cevaplayalım. Yani bu işlem vergisi borsayı etkiler mi etkilemez mi? Yani genel elbette orta uzun vadede etkilemiyor olsa bile işlem vergisi özellikle algoritmalarla robotik işlemler yapan, yüklü işlem hacmine sahip, yüklü işlem yapan tarafta likiditeyi olumsuz etkileyebilir, onu söyleyeyim. Dolayısıyla kısa vadede gelecek oran burada çok önemli ama on binde ikilik gibi bir rakam da aslında hatırı sayılır derecede işlemi, likiditeyi etkileyebilecek boyutta bir oran olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla önce bir şunun netleşmesi lazım. Artık neyse hani en kötü karar bile kararsızlıktan iyidir. O açıdan bir an önce bu kararın açıklanıp piyasanın önünü geri olması gerekir. Dolayısıyla eğer bu işlem vergisiyle ilgili haber akışı olmasaydı biz bu hafta aşağıda üç yüz yirmi dolarlar, yani yaklaşık kabaca on bin üç yüz üstünde, on bin üç yüz on bin sekiz yüz arası gidip gelen ve o, o bölgede dengelenen bir borsa görürdük. Fakat bu vergiyle birlikte on bin yüz otuz ikiden kapadık. on bin yüz on ikiyi de on bin yüz otuz sekizden kapadık ve on bin yüz otuz ikiyi de gördük. Şimdi tabii soru şu, sen de sordun. Peki bundan sonra ne olur? Şimdi önümüzdeki haftaya da haftayı ikiye ayırmak lazım bence. Haftanın ilk yarısı, haftanın ikinci yarısı. Haftanın ilk yarısı bir kere e, takas avantajı nedeniyle özellikle pazartesi salı nakde geçmek isteyenler satış yapacaktır diye düşünüyorum ben. Çünkü işte bayram tatiliyle birlikte altı yedi günlük bir işlem dönemi var. Dolayısıyla bu yatırımcılar para piyasası fonunda değerlendirmek isteyebilirler. E, halihazırda tabii endekse baskı var. Dolayısıyla o baskı nedeniyle de satış bir miktar ivmelenebilir. E tabii bayram riskini, özellikle küresel taraftaki riski de satın almak istemeyecek yatırımcılar tarafında pazartesi salı özellikle satışlar biraz daha artabilir. Şimdi çarşambaya geldiğimizde kredi satışlar var.
Kredi satışlar tarafında da yine endeksin kapalı olacak olması sebebiyle, faizlerin yüksek olacak olması sebebiyle o faiz yükünü böylesi bir piyasada, yani genel olarak hani yükseliş ivmesinin olmadığı bir piyasada taşımak istemeyebilir. Dolayısıyla hem haftanın ilk yarısı hem işte bayram nedeniyle takas avantajını düşünerek hem de kredi işlemlerinin bir miktar daha güçlü olacağını hesap ederek bir satış baskısı beklenebilir kanaatindeyim. Ama Perşembe Cuma ben piyasanın daha olumlu olacağı kanaatindeyim. En azından güçlü düşüşler olmaz ama biraz daha böyle hani borsada has borsacıların kaldığı, asıl borsaya yönelimi güçlü olan yatırımcının kaldığı, dolayısıyla o düşüşlerin alım fırsatı olarak değerlendirildiği, görece daha pozitif bir süreç olabilir kanaatindeyim Perşembe ve Cuma günü. Haftanın ilk yarısında baskı olur. Peki soru şu tabii, o baskı nereye kadar götürür? Daha ne kadar düşer endeks? Bu düzeltme nerelere gider? Kıymetli soru bu tabii. Şunu söyleyeyim, yani on bin otuz sekiz, üç yüz on dolar benim için çok çok kıymetli. Buranın altına sarkma dokuz bin yedi yüzlere doğru daha güçlü bir düşüşü gündeme getirebilir. Evet, on bin aslında direnç gibi görünse de psikolojik bir direnç. Asıl burada kıymetli olan on bin otuz sekiz. Onun altında üç yüz beş dolar, dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı. Yani benim ilk etapta şu an için bir satış olsa da işte haftanın ilk yarısı çok ciddi sert bir satışı gündeme getirebilecek bir konjonktürde olduğu kanaatinde değilim. Çünkü şu nedenle Uğur, şimdi bayramdan sonraki pazartesi yirmi dört Haziran sonrasında yirmi sekiz Haziran'da gri liste var. on dokuz Temmuz'da Moody's kararı var. Artık yeni bir konjonktüre giriyoruz. Artık işte enflasyonun düşmeye başladığı, göreli olarak C D S'lerin düştüğü bir süreçteyiz. Yabancının daha güçlü gelmesini umduğumuz bir periyoda giriyor olacağız. Dolayısıyla gri liste önemli, Moody's'in kararı önemli. E, Eylül'de, Kasım'da yeni diğer S and P ve Fitch'in kararları gelecek. O nedenle piyasa zaten şunu da görüyoruz, yani yerli satmak istemiyor. Bir miktar bu satışları karşılayıp pozisyonu korumak istiyor. Çünkü bir umudu var. E, bu anlattığım olaylardan dolayı. O nedenle düşüş olsa da çok güçlü bir düşüş ivmesi beklemem. dokuz bin sekiz yüz yetmiş altılara kadar, hatta dokuz bin sekiz yüzler diyelim kabaca, buralara kadar bir geri çekilme olabilir. Bu geri çekilmelerde orta uzun vadeli portföyler için bana kalırsa zaten alım fırsatıdır. Bu arada üç yüz dolar, dokuz bin yedi yüz on dört, yani bana göre hani gitsek gitsek buralara kadar dokuz bin yedi yüz on dörtlere kadar gideriz. Ama genel olarak hani bir düşüş olsa da bir alım fırsatı olarak yine özellikle Perşembe Cuma'da değerlendirilip yine mümkünse hani on bin üstünde tutunmak için çabalayan bir endeks olma ihtimali de güçlü olabilir. Yani ilk haftanın ilk yarısı on binin altına sarkmak benim için sürpriz olmaz. Bu nedenle temkinli olmamız gerekir. Bu senaryoda çok zayıf bir senaryo değil. E, onu da e, söylemiş olayım. Yükselişler için şunu söyleyeyim, yani bu hafta için öyle çok güçlü bayram havasında bir yükseliş, Perşembe Cuma alım olsa da beklemem. üç yüz yirmi beş dolar oranın kalıcı bir şekilde kırılıyor, hacimli bir şekilde kırılıyor olması lazım ki yeni bir mini rally bile olsa yükseliş başlayabilsin. O da on bin beş yüz yirmi dörde tekabül eder. Yani on bin beş yüz yirmi dört üstünde bizim hacimli ve birkaç günlük kapanış alıyor olmamız lazım. Bence o bayramdan sonraki hafta. Hatta şunu söyleyeyim bakın, ben bayramdan sonraki hafta özellikle bir yükseliş trendinin mini o da olsa gelebileceği kanaatindeyim. üç yüz elli dolardır benim için. üç yüz yirmi beş üstünde ben birkaç günlük kapanış alıyorsam on bir bin üç yüz otuz üç Çok hızlı buralara da gideceğimiz kanaatindeyim. Yani ola ki şu üç yüz yirmi beş, on bin beş yüz diyelim kabaca üzerinde birkaç günlük kapanış alırsak bence çok hızlı on bir bin üç yüzler, üç yüz kırklara doğru bir hareketi de göreceğimiz kanaatindeyim.
Az önce düşüşler orta uzun vade için alım fırsatı olabilir demiştiniz. Bu konuda sizin gözünüze çarpan alım fırsatı veren veya vermeye yakın sektör veya hisseler var mı?
Tabii Uğur, aslında çok güzel bir soru sordun. Çok da kıymetli. Dolayısıyla elbette ki yatırımcılar bizi niye izliyorlar? Hani hangi sektörlere gidelim, hangi hisselere gidelim? Biliyorsun ben biraz daha uzmanlığım gereği daha sektörler üzerinden gidiyorum. Şimdi şu çok da tartıştığımız bu bankalar meselesine bir gelelim. Yani bankalar tarafı geçen hafta en çok düşen sektör yüzde altı düşmüş. Sonrasında metal eş-, e, makine tarafı yüzde beş, sonrası üçüncü en çok düşen haftalık bazlı holding sektörü, holdingler tarafı yüzde üç nokta doksan iki. Bakın hep şunu söyledik. Dedim ki bakın bankalar gitmez de demem, yükselmez de demem, düşer de demem dedim. Çünkü yani temel olarak baktığımızda artık bir doygunluk var dedim. Bakın ucuz, pahalı meselesine girmiyorum. Nereden baktığınızla alakalı demiştim. Ama bir doygunluk var. Çok önden gitti demiştim. Piyasa değeri, defter değeri açısından. Diğer sektörlere göre çok önden gitti. Dolayısıyla burada bir dinlenme, belirli düzeyde kar satışı olursa şaşırtıcı olmaz benim için ve bunlar bir alım fırsatı olarak da değerlendirilir zaten. Çok güçlü düşüşler de beklemem, bir soluklanma beklerim demiştim. Güçlü yükseliş için, yani sene başından yükseliş olsa da sene başından bu yana gördüğümüz dolar bazlı veya işte T L bazlı o güçlü yükselişi görmeyiz demiştim. Bakın geçtiğimiz hafta endeks düşerken en çok bankalar düştü. Dolayısıyla şunu söylemiştim iki yayın önce, bir bölü üç, bir bölü iki gibi hele ki kısa vadelilerin daha da pozisyon azaltması, orta uzun vadede bile alın unutun diyoruz ya hisseleri, banka ve holdingler tarafında bir bölü üç, bir bölü iki azaltmanın, düşüşlerde aşağıdan almanın çok mantıklı ve rasyonel olabileceğini söylemiştim. Aslında geçen hafta böyle bir haftaydı. Dolayısıyla ben bu haftada banka ve holdingler tarafında ekstra bir haber akışı olmadığı sürece bu yabancının gelmesiyle ilgili veya banka holdinglerle ilgili en azından güçlü yükseliş beklemem ve baskının devam etmesini bekleyebilirim. Çünkü içerideki yatırımcı sürekli olarak işte banka almıyoruz, rally kaçırıyoruz, banka almıyoruz, rally kaçırıyoruz diye, yani temeli bile olmasa hep bankaya girdiğini gördük ve bir korku vardı. O korku hiç gerçekleşmedi. İşte o korku şimdi gerçekleştiği için şimdi bakın bankalar düşmeye başladı. Ben almayayım ivmesini, davranışını bu hafta görürüz bence. O nedenle banka holdingler tarafına dikkat etmek lazım. Düşüşlerde buranın yine önden gittiği bir süreç beni hiç şaşırtmaz. O açıdan bence hani burada mümkün mertebe kar almak bu hafta belirli noktalara gelmeden mantıklı olabilir. Pozisyonu biraz azaltmak mantıklı olabilir. Şimdi sigortalar, bakın geçen hafta da buraya bir parantez açmıştım. Bir önceki haftada burada çok inanılmaz bir yükseliş vardı. Hatta sigortalar son bir iki haftada öylesine güçlü yükseldi ki yıllık bazda bankaların önüne geçtiler dolar bazlı getirdi. Dolayısıyla sigortalar en çok yükselen sektör yüzde dört nokta doksan yedi yükselmiş geçen hafta.
E, gıda içecek yaz ayları geldi. Coca-Cola, Anadolu Efes yüzde üç nokta elli, tabii Anadolu Efes tarafına da bakmak lazım. yüzde üç nokta elli iki. Bilişim, teknoloji iki elli dokuz, iki elli altı. Neden? Bilişim teknoloji de Amerika'daki yapay zeka rüzgarından etkileniyor. İşte Nvidia ile ilgili haber akışları üç trilyon doları geçmesine sebep oldu. Amerika'da üçüncü şirket oldu. Dolayısıyla o bize de yansıyor. Bir de şu da var tabii. Bir önceki hafta bilişim teknoloji tabiri caizse daha sert düştü. Dolayısıyla o işte haber akışlarıyla birlikte düşüşler alım fırsatı olarak değerlendiriliyor. Yani dünyada da böyle. Bu, burası da çok tartışılıyor Amerika'da. Ya bu yapay zeka meselesi çok mu abartılıyor? Bu işin temeli yok mu? Hisseler habire gidiyor, habire gidiyor. Ama genel kanı ben de biraz o noktadayım. Yani genel olarak e, bu yapay zekanın bir temeli var. Yani e, ekonomilerde bir dönüşüm yaratıyor. Onun için hani bir düşüş olsa bile bu sektörlerde, özellikle çarpanları çok önden gitmemiş tarafta alım fırsatı olarak da değerlendiriliyor. Yani belki çok gidişat olmaz ama çok güçlü düşüşleri de özellikle Amerikan endeksleri, Amerika'daki sektörler için konuşuyorum, görmeye de biliyoruz. Dolayısıyla şunu söyleyeyim, yani yakın vadede yine iletişim tarafı, bu Turkcell'le ilgili haber akışları. Evet, Turkcell'de çok güçlü yükseliş var. Türk Telekom'da var ama biraz daha orada pay olduğu kanaatindeyim. Belirli düşüşler Türk Telekom, Turkcell tarafında, işte sigortacılık tarafında yine ivmenin biraz daha bu hafta olduğu bir olabilir. Ulaştırma, orası böyle yatay pozitif kapattı. Belki orada biraz daha hareket görebiliriz kanaatindeyim. Tabii burada şey çok önemli. Yani hani yabancının oradanın geldiği tarafa da bakmak lazım. Hani hep şunu söylüyoruz, yani bundan sonra da yılın ikinci yarısı da elbette ki yabancının geldiği taraf e, önemli olacak ama bence eğer mini bir rally başlayacaksa Uğur, kuvvetle muhtemel yılın ilk yarısına göre sektörel ayrışmanın değil de biraz daha sektörel ayrışmanın daha genele doğru yayılmaya başladığı bir süreç olabilir. Onun için e, asıl tempoyu örneğin çok önden gitmiş, belki Türk Hava Yolları çok büyük ivme sağlamayacak ama sanayi içinde işte iyi bilanço, bu arada bilançolar da çok moral bozuyor. Temel tarafta borsadaki baskının bir diğer sebebi de bu. İyi bilanço açıklamış, bilanço beklentisi iyi. Hele bir de yabancının buraya gelme ihtimali varsa bu gibi hisseler tarafında hareketlenmenin olduğu bir süreç olabilir kanaatindeyim. Dolayısıyla buralara bakmak lazım. Yan hisselerde de ufak ufak da olsa, çok ufak ama böyle belli hikayesi olan tarafta hareketlenme de görüyoruz. Orada hala topyekün bir hareketlenme için erken olduğu kanaatindeyim ama hikayesi olan çarpanlar açısından uygun yan hisseler tarafında da hani bir portföyde bulunduralım diyorsanız bir ya da iki tane o small cap'ler, bunlara da bakılabilir. Hikayesi açısından uygun, çarpanları açısından uygun yan hisseler incelenebilir kanaatindeyim. O açıdan şimdilik banka holding tarafında biraz daha mesafeli, sigorta iletişim tarafında biraz daha, gıda içecek tarafını çok önemsiyorum. Gıdada belli geri kalmış olan belli şirketlerin önden gittiğini görüyoruz. Mesela evet Migros BİM çok önden gidiyor, hareketleniyor ama mesela örneğin çok çok geride kaldı. Evet, bilanço olarak kötü bir bilanço açıkladı ama mesela geride kalmış bir durumu da var. Oraya da bakmak da alın anlamında söylemiyorum ama değerlendirmek lazım. Temel teknik analizini yapmak gerektiği kanaatindeyim. Dolayısıyla gıda içecek tarafının, sigortanın, e, biraz ulaştırmanın belki bu hafta biraz daha bir pozitif, daha toparlanmaya çalıştığı bir süreç olabilir kanaatindeyim.
Peki dolar T L'de de yavaş yavaş küçük bir volatilite görüyoruz. Bunun nedeni nedir?
Geçen hafta evet dolar T L'de bir volatilite gördük. Aslında hani genel eski volatil dönemlere göre kıyasladığımızda çok güçlü bir volatilite yoktu ama yani bizim alışkın olmadığımız bir şey. otuz iki altıları gördü geçtiğimiz hafta yanlış hatırlamıyorsam. Tabii piyasa bir şaşırdı. otuz iki otuz iki buçuk arasında giden kırk gündür bir kur var. Ne oldu da birden bir zıpladı? İki temel sebep. Biri şuydu. Sanıyorum Reuters'ta bir haber çıktı. İşte Kremlin'den bir açıklama geldi. Türkiye'nin biz işte B R I C S'e ilgi gösterdiğini biliyoruz. Bu bizi memnun ediyor. Hakan Fidan da yanılmıyorsam Çin'de bir açıklama yaptı. İşte B R I C S'e katılmak istiyoruz tarzı bir açıklama. Tabii bu bir gerginlik yarattı. Çünkü Amerika ile ilişkileri bozar bu Rusya ile yakınlaşıyor olmamız. Bir, aynı gün iki tane haber akışı vardı. Bir de bu Hindistan'daki seçimlerin farklı şekilde sonuçlanacak olması bizim gibi gelişmekte olan ülke para birimleri üzerinde baskı yarattı. Bu iki sebeple bir sıçrama gördük. Dolar T L'de ben bir süre daha bu carry trade için havuç yaratma adına bu yatayda giden hareketin devamını beklerim. Çünkü Sayın Mehmet Şimşek'in söylemlerinden biz bunu anlıyoruz. Yani hazır burada yabancı geliyorken momentumu artırmak için bakın kur yatay gidiyor. Dolayısıyla çıkarken de kurda ciddi bir hareket olmayacak inancı yaratılmaya çalışılıyor. Bunun tabii ki yan etkileri var mı? Var. Burada girmeyeyim şimdi, yayını çok uzatmayalım ama hani ithalat artar, ihracat azalır, dış ticaret açığı artar, ödemeler dengesi bilançosu. Bu gibi, bu gibi riskleri var bu durumun. Kuru bu kadar baskı altında tutmanın, hatta T L'de reel değerlenmenin bile olmadığı bir sürece işaret eder. Dolayısıyla sıkıntılı da bir durum. Bir süre daha devam eder. Sene sonu yine dolar T L beklentimi son gelişmelerle birlikte aşağı yönlü revize ettim. Şu an otuz altı otuz yedi T L civarında bir kurun bizi beklediği kanaatindeyim. Çünkü güçlü bir yabancı girişi var. Hele ki içerideki yerleşim çok sürpriz bir şekilde elbette ki bekliyorduk ama bu kadar güçlü bir momentumla D T H'tan T L'ye geçmesini beklemiyorduk. Buradan gelen bir etkiyle birlikte ben e, açıkçası sene sonunda otuz altı otuz yedi T L civarı bir dolar T L görebileceğimiz kanaatindeyim. Dolayısıyla örtük bir kur hedefi var mı? Evet, bence var. Zaten hani Sayın Mehmet Şimşek'in şunu söylüyor olması, yirmili seviyeleri biz almasaydık giderdi, izin vermiyoruz diyor. Yani evet, şurası net. Merkez Bankası böyle bir konjonktürü değerlendirip rezerv biriktiriyor. Hazır işte yabancı geliyor. Bir, iki, içerideki yatırımcı dolardan T L'ye geçiyor. Dolayısıyla işte turizm gelirleri gelecek. E, kur baskılanıyor. Şimdi dolayısıyla kur çok baskılanıyor. yirmili seviyelere giderse T L bırakın reeli nominal değerlenir. E zaten ihracatçı kan ağlıyor. İhracat hepten toptan artık ihracat yapamaz hale geliriz. Ve aynı zamanda da ithalat çok ucuzlar. Ve iç talebi de körükler bu. Dolayısıyla da hiç istenir bir durum olmaz. Haliyle e, iç talebi körükler derken aslında yanlış ifade ettim. Dış talebi de körükler. Dolayısıyla da bu istenir bir durum olmayacaktır. Bu açıdan bir kur hedefi var. Yukarı gitmesi de istenmiyor. Çünkü yabancının buraya gelmesi, daha güçlü gelmesi isteniyor. Onun için örtük bir kur hedefi var mı? Var. O bir süre daha anlaşılan o ki devam edecek gibi görünüyor. Yani çok ciddi bir hareket beklemiyorum dolar T L tarafında.
Geçen hafta tarım dışı istihdam verisi geldikten sonra emtiada da bir düşüş yaşandı. Altın yüzde üç buçuk, gümüş yüzde yediye yakın düştü. Emtia hakkında yorumunuzu alabilir miyiz?
Evet, şöyle söyleyeyim. Cuma gelen tarım dışı istihdam piyasayı bozdu. Niye bozdu? Çünkü beklentilerin çok üstünde geldi genel olarak veriler. Tarım dışı istihdam yüz seksen iki bin beklenirken, iki yüz yetmiş iki bin beklenirken iki yüz seksen iki bin geldi. Ortalama saatlik kazançlar ve gelirler, ücret artışları yani. İkisi de beklenti üstü geldi. Sadece işsizlik yüzde üç nokta dokuzdan dörde çıktı. Genel veri ne diyor? Amerika'da iş gücü piyasası oldukça sıkı, oldukça sıcak, ücretler artar, en azından düşmez, enflasyon da kolay kolay düşmez, hatta artabilir. Bakın bu veri açıklanmadan önce Amerika'da iki faiz indirimi fiyatlanıyordu. Biri Eylül, biri Aralık olmak üzere. Hemen piyasa tek faiz indirimine çekti. Veri çok sıcak geldi ve aralığa attı. Şimdi baktığımda Kasım'da yapar diyor piyasa. Şimdi dolayısıyla faizler uzun süre yüksek kalacağı için altın tarafında bir düzeltmeyi gündeme getirdi. Hep demiştim bakın altın Fed'e bağlı. Fed'e bağlı veriler, Amerika'ya bağlı veriler altında bir yükselişi ya da düzeltmeyi gündeme getirebilir. Ne oldu altın? iki bin üç yüz doların altına sarktı. Demiştim ki iki bin üç yüz dolar altına sarkarsa iki bin iki yüz seksenlere kadar gider. iki bin iki yüz seksen altıya kadar gitti. iki bin iki yüz doksan dörtten kapadı. Gümüşe bakıyorum, yüzde yediye varan bir düşüş var. yirmi dokuz nokta iki en düşük seviyesi. otuz doların altına geldi. Gram altın iki bin dört yüzün altına inmiyordu uzunca bir sa-, zamandır. iki bin üç yüz yetmiş dokuzu gördü. iki bin üç yüz seksen altı T L'den kapadı. Şimdi soru şu. Altın için alım zamanı oluştu mu? Evet, bence oluştu. Kademeli alım için hep demiştim bakın iki bin üç yüzün altı iki bin iki yüz seksenlere doğru bir geri çekilme bir alım fırsatıdır ons altında. Gümüşte otuz dolar altı bir alım fırsatıdır. Gram altında iki bin dört yüz altı iki bin üç yüz yetmiş beşler bir alım fırsatıdır. Şimdi hemen hepsiyle mi alalım elimizdeki paranın? Hayır, hepsiyle almayalım. Çarşambayı bir bekleyelim. Çarşamba yer yerinden oynayacak. Neden? Aynı gün iki önemli olay var. Bir, Amerika'nın Mayıs ayı tüfesi gelecek on beş otuz. Akşam da Fed kararı var. Amerika'dan gelecek tüfe rakamlarına baktığımızda karışık bir veri var. Hem yıllık bazda hem aylık bazda, yani net bir şekilde düştüğünü de söyleyemiyorsunuz, net bir şekilde yükseldiğini de söyleyemiyorsunuz. Ama şunu çok net söylüyorsunuz beklentiye baktığınızda. Amerika'da enflasyon katı, kalıcı ve yapışkan. Tabii piyasa biraz görmek istediğini gördüğü için mesela şöyle söyleyeyim. Çekirdek yıllık düşecek ama manşet yıllık aynı kalacak. Şimdi çekir-, gidip piyasa çekirdek yıllık düştü diye olumlu fiyatlayabilir bunu eğer böyle gelirse. Veya aylık bakıyorum aynı kalıyor çekirdek aylık ama manşet aylık düşecek. Dolayısıyla hani biraz piyasanın o, o günkü fiyatlama davranışı da önemli olacak ama beklentinin üzerinde ya da altında gelmesi volatiliteyi daha da çok artıracak. Gideceğiz akşama. Fed'den ne bekliyoruz? Faiz sabit kalacak. Onunla ilgili bir sorun yok. Fakat şimdi tarım dışı istihdam bu kadar güçlü gelmişken bir de üstüne on beş otuzda, yanlış hatırlamıyorsam on beş otuzdu saat olarak Amerika'nın e, tüfesi.
Beklenti üstü gelirse Powell elinin tersiyle bir önceki F O M C'de faiz artırımlarını itmişti. Dolayısıyla e, bazı Fed üyeleri de faiz artışı da olabilir. Masada bu bir olasılık diyorlar. Şimdi Powell bu konuda ne diyecek? Sıkıştıracaklar Powell'ı. Açık açık soracaklar. Hala faiz artışı yok mu diyeceksiniz. Bence demeyecek. Bence faiz artışını üstü kapalı bir şekilde bile daha şahin bile dursa faiz artışı masada derse piyasada yer yerinden oynar. Bunu yapmaz. Kredibilitesi kaybolur. Onun için genel olarak daha uzun süre daha yüksek faiz diyen, veri bağımlı gidiyoruz. Dolayısıyla veriye göre hareket edeceğiz diyen ama hani temkinli gideceğiz, dikkatli olacağız diyen bir Powell olacak. Ama tonu biraz daha şahin olabilir. Tabii bu gelecek enflasyon rakamı önemli. Mesela beklentinin çok altında bir enflasyon rakamı olursa bu Powell'ın rahatlamasına sebep olabilir. Onun için enflasyona bakmak lazım. Ama hani enflasyon beklenti altı gelse bile yine de ben Powell'ın çok güvercinleşeceği kanaatinde değilim. Yani temkinli gidiyoruz, veriye bakacağız. Dolayısıyla amacımız faiz indirmek ama net zamanlama hakkında net bir zaman vermeyecektir. Orayı açık bırakacaktır, belirsiz bırakacaktır. Çünkü gerçekten çünkü Fed tek veriye bakmıyor, eğilime bakıyor, birkaç veriye bakıyor. Onun için hani TÜFE de şekillendirecek Powell'ın söylemlerini diye düşünüyorum. Ekonomik projeksiyonlar var tabii. Önemli olacak. Özellikle nokta pilot, dot plot çok çok önemli. Nokta pilot da bu sene kaç faiz indirimi bekliyor Fed üyeleri, onu anlamaya çalışacağız. Oradan fiyatlamaları etkileyecek. Orayı da görmüş olacağız. O açıdan altın için sözün özü, çok uzattım belki ama lütfen kusura bakmayın. E, yeni bir alım fırsatı oluşabilir. Hangi konjonktürde? TÜFE beklenti üstüne gelirse, eğer beklenti üstü gelirse, bir de üstüne Powell'ın daha şahin olduğunu görürsek, en azından tonlamaları daha şahin olursa bu, bu kez altında yeniden geri çekilme görülebilir kanaatindeyim. Şimdi altın zaten haftaya bir tedirgin başlayacak, bekle görde başlayacak. Çarşambayı bir görmek isteyecek. Onun için şimdi kademeli alalım belki biraz. Hiç almadıysak, biraz portföye eklemek istiyorsak çarşambayı da bir görelim. Ha, olur da çarşamba altını destekleyecek şekilde olursa en azından şimdiden almış oluruz. Şimdiden biraz alırsak, olur da altın biraz daha geri çekilirse hiç değilse biraz daha alttan maliyetlenmiş oluruz. O nedenle paçal alımı, kademeli alım ben bu noktada öneriyorum. Gümüş için de öyle. Aynı şey gümüş için de geçerli ama kısa vadeli trade'i şu an altın tarafında hiç öyle bir konjonktür yok açıkçası. Yani göreli olarak beklenti üstü bir enflasyon gelse bile iki bin dört yüz on üstünde tutunan, orayı hacimli kıran bir altın olmadığı sürece, iki üç gün kapanış almadığı sürece güçlü yükseliş ivmesini iki bin beş yüz ellilere doğru beklemem. Yalnız altında şunu göreceğiz bence. Yani orada koşullar oluşunca, özellikle faiz indirim beklentilerine dair sinyaller gelmeye başlayınca altında yükseliş çok güçlü olacak. Tutamayacağız altını. Onu da göreceğimiz kanaatindeyim. Şimdi dinleniyor, güç topluyor. Sonrasında bu anlattığım dirençleri kırınca da çok hızlı, özellikle de faiz indirimlerinin yaklaştığı sürece bir altın olabilir kanaatindeyim.
Çok teşekkür ediyoruz Filiz Hanım. Her hafta olduğu gibi değerli yorumlarınızı bizimle paylaştınız.
Ben de sana çok teşekkür ederim Uğur. Bugün Sami Bey'in yokluğunda beni yalnız bırakmadın. Bana destek oldun. Çok da güzel oldu. İnşallah seni daha çok aramızda görürüz. Ben de herkese iyi pazarlar, iyi haftalar, bol kazançlar diliyorum.